Ayder Forumu devam ediyor. Birinci bölüm sabah ve öğleyin arası devam etti. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz. Uluslararası Ayder Forumu Proje Başkanı Sayın Hakan Gültekin Bey ile birlikteyiz. Sayın Başkanım, bir ve ikinci günü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, dün dolu dolu bir gün yaşadık. Bakanlarımız, genel başkan yardımcılarımız, siyasi partilerimizin AK Parti'den, Milliyetçi Hareket Partisi'nden ve birçok siyasi partiden katılımlarla, yurt dışından bakan yardımcılarımız, milletvekillerimiz, komisyon başkanlarımız, KEİPA'nın çok değerli üyeleri, herkesin bir arada olduğu dolu dolu güzel bir programı gerçekleştirdik. Tabii bugün ikinci gün eşgüdümlü toplantılar, sektörün uzmanları, akademisyenler, yine milletvekillerimiz, komisyon başkanlarımızın bulunduğu eşgüdümlü toplantılarımızı dünyanın en güzel noktalarından, cennet köşesinden gerçekleştiriyoruz. Bulunduğumuz mekan çok özel bir yer. Sayın Cumhurbaşkanımız yönüyle postallık gelenler için ayrı bir, yarın dün güneşli bir gündeydi. Bugün karlı bir ortamda bulunuyorlar. Gelen misafirlerimizin de memnuniyetini buradan görüyoruz.
Evet, Ayder Yaylası'nda ilk bir sempozyum, ilk bir forum. O yüzden böyle ilkleri de yaşattırıyorsunuz. Önemli bir projeye ev sahipliği yapıyorsunuz. Öngörü olarak bundan sonra neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi ikincisini gerçekleştiriyoruz. Geçen sene biz yine KEİPA ile yurt dışından birçok katılımcılar vardı. Yurt içini söylemiyorum. Ama bu sene ikincisini yaptığımız küresel güvenlik ve enerji başlığıyla yaptığımız bu forum çok daha özel katılımcılarla birlikte dolu dolu geçiyor. Tabii geçen sene belki onları konuşuyordur. Bugün yüzleri konuşuyoruz gelenler için. Önümüzdeki sene salonlara sığmayacak şekilde yurt dışından katılımcılar olacak. Biz hatta şunun derdine düştük. Yani üçüncüsünü yaparken hangi salonda yapacağız ki bu kalabalığı misafir edebilelim diye. İnşallah Ayder'de bununla ilgili hazırlıklar devam ediyor. Özellikle eşgüdümlü toplantılarla ilgili bir sıkıntımız yok. Ama ana toplantının, ana açılış programının yapılacağı bir salon lazım, büyük bir salon lazım. Bu neyi gösteriyor? Her geçen gün üzerine koyduğumuzu, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Rize'nin, Ayder'in özellikle forumlar, zirveler, çalıştaylarla ilgili diplomasinin fikirle teatilerinin yapıldığı, fikir tartışmalarının yapıldığı önemli bir yer olarak öne çıkmasını istiyordu. Biz bununla ilgili yola çıktık Ayder Forum Derneği olarak ve bugünlere geldik. Önümüzdeki süreçler çok daha özel olacak ve bu forum 5 yıl, 10 yıl ve çok uzun yıllar inşallah Rize'mize, bölgemize, Karadeniz'imize, hatta dünyada söz sahibi olan bir forum haline getireceğiz inşallah.
Birçok çalışmalarınız var Sayın Başkanım. Özellikle Ayder ve Rize turizmi konusunda 12 ay devam etsin ve bu projeler içerisinde kışın da etkinlikler yapalım dediniz ve bu kışın etkinlikleri de gerçekleştirdiniz. En azından hem istihdama hem de bölgenin tanıtımına büyük katkınız oldu.
Tabii ben DOKAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanıyım aynı zamanda. Bölgenin kalkınması gelişmişliği ile ilgili tarım, hayvancılık, turizm benim çalıştığım başlıklar arasında. Yani bu konuyla ilgili bütün Karadeniz'de önemli çalışmalar yürütüyoruz. Tabii Ayder Rize'mizin değil, dünyanın en sayılı turizm merkezlerden bir tanesi. Biz bu bölgede hem bizim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın DOKAP üzerinden, kalkınma ajansları üzerinden, DOKA üzerinden önemli çalışmalar yürütüyor. Sadece biz çalışmıyoruz. Çevre Şehircilik ayrı çalışıyor. Valiliğimiz ayrı çalışıyor. Kültür Turizm Bakanlığımız ayrı çalışıyor. Ama biz kendi alanımızda koruma kullanma dengesini gözeterek yeşil yolumuzu yapıyoruz. Yeşil yolumuzun yakın yerlerdeki destinasyonlarımızın çevre düzenlemesini yapıyoruz ve önümüzdeki süreçte Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle Karadeniz'i turizm eksenini daha büyütmekle ilgili önemli hedefler koydu. Bu hedefleri gerçekleştirmek için biz DOKAP Bölge Kalkınma İdaresi olarak elimizden gelen bütün gayreti, mücadelesini yapıyoruz ve daha yaşanılabilir, daha doğayla uyumlu turizm çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Evet.